Evet arkadaşlar, bugün yeni güncelleme gelmiş ve bugün ne aldım çık arkadaşlar, bugün Lumi ve Willow'um var. Lumi ve Willow. Lumi ve Willow var, size göstereyim. Dur hele bir olsun. Hele yüklersem. Bak bir de Frank'in hiper şarjını açtım arkadaşlar. Bakın. Hiper şarj. Ve Willow ve Lumi. Lumi. Bunları açtım arkadaşlar. Burada Jayong diye bir şey gelmiş. Ay, niye çıktım ya? Şöyle bir göstereyim size. Jayong. Bir tane de dur. Ee, neredeymiş? Arkadaşlar bir eğitim alanına girelim. Ben bunu az önce de denemiştim ama yine de bir daha deneyeceğim.
The stage is set. I will give you all my heart. Let's go. It's party time.
Ne işe yarıyorsa çok anlamadım. Destek bu. Bu destek arkadaşlar. Bir de böyle bir şey gelmiş. Ve arkadaşlar beni ne yaptılar biliyor musun? En kötü şey yaptılar. Hiç ama hiç beğenmedim. En kötü. Resmen şeytan oldu ha oyun. Bu şeytan oldu arkadaşlar. Çünkü bir dakika şunu alayım. Arkadaşlar en kötü şey yaptılar. Hayır hayır dur. En kötü şeyi yaptılar. Çık şudur. Bak. Ne yaptılar benim? Ben de altındaydım yeni. Ne güzel altına girmiştim. Be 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 be. Kafama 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 kafama. Kafama kafama kafama.
Dur. Bu arada Gale, Tara, Spike'ın e, şimdi oynayabiliyoruz. Neyse. Şimdi şurada birazcık oynayalım. Bakalım haritamız. Haritamız adı neymiş? Bakalım söylüyoruz da haritanın adı yok mu? Neyse, knockout. Etkinlik knockout ama. Lan. Canın kaldı, ben seni korurum. Oh, belli öldürdünüz. Oha, o çok güçlü. La bir de search mü var? Ah, ee. Ah, maç gücünün başına kullandı. Ben de maç gücümü kullanırım oğlum.
Bu
Oyunu kaybettik.
Onu da göstermeye geldim ya.
Kicking it old school.
Kapı nereden çıktı ya?
Hı?
Bunun, bunun ben şansı biraz az, az hemen bunu. Ya. Görüntü önleme. Bu nasıl?
Evet,
Ben bunu anlamadım ki arkadaşlar, şu aksesuarını.
Ha, ben bunu yere sıfır kestirdim.
Kaç saat?
Aldım. Ama bu böyle şey güzel almam lazım.
Hatta üç yüz üç yüz saat oğlum. Gelin lan buraya.
Malzemesi ne? Ne aldım? Senin makinenin başka mı almam lazım? Şey, benim fiyatı versene bu şey için. Ya satıcıyla alasın ya da makinenin bir şişe yaptır da o, o yoksa illa da senin saçını kestiremem. Şey, bu bizimkilerin saçını kestiremem.
Acaba ben de yapıyorum konuşuyor da. Şey değil yani. Beş lira olması lazım. Senin öyle dediğin modeli şey var noktası. Bu sağ yaptığınız modeli noktası şey tamam. Bir türlü bakın ya yani yanında. Sonra komple sıfır alınacak. Öyle bir kontrol
Neyse yeter ya. Bu daha iyi.
Güveniyorum ben o ayrı ama kat konusunda hassas bir şey o.
Yıldız gücü.
O bebek durmaz.
Sünger.
Sen onu yamuk yumuk tutarsan nasıl olacak o iş?
Güç hırsızımı. Hemen boş ver.
Ne aldın? Makine yeni makine aldıysan evet.
Neyse.
Makine mi aldın? Hayır, makine değil.
Biliyorum Allah'ım. Allah'ım bari ben bir dahaki sefer ben willow olacağım. Anlaştık mı? Kirpiler.
İnşallah
Çünkü o benim karakterim. Kapımı kapımı.
Olmaz. Değil mi öyle? Olmaz.
Of, çok az kaldı. İki vuruşta öldürür. Ay, iki vuruşta hiper şarjım ultimde olacak. İnşallah bu ultimi kaybetmem.
Asla tamam. Olsa içinde olsa bu sefer ama yerde birleşik insan da çok
Gördünüz arkadaşlar. Vıy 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 vıy.
Bile yapar.
Dom dom dom. Hadi hadi hadi. Bre bre bre. Bence boşuna yaptım.
Valla gözüme yap şey etmiyorsa ne bilmiyorum ama
Neyse. Ben de.
Ee, o bebek şeysi mi?
Ha, doğru. Let's go. Oo, zincirli mi? Bende de mi var?
Almışsın herhalde de başka
Daha ikisi yeni gelmişti. Aynı videoya benziyor.
Ee, tamam işte sen diyorsun olmaz,
Oğlum o zehir benim.
güzel alıyorsa olabilir. Güzel almıyorsa olmaz. Güzel alıyorsa güzel bir model
Halife. Yani bu iş çok kolaydı.
Onu demiyorum. Berbere özel berberlerin oturduğu yere
Halife.
Gerçekten.
Bi bi bi. Kapama.
O ekmek arası
Kazandık. Kazandık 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 yeter.
Gelin lan.
Oh, ben blow. Blow.
Sen
Bilme. Ben bunu alırım.
Of çok acı var. Bu neydi neydi düşünürler sanki taşınmaya gidecek ablam sanki.
Şimdi seç.
Bilmez de taşımış olurlar mı bilmem de. Selma ablam bir de gelecek ona yardım mı edecek? Böyle taşımayla annem gelir temizliğini o iyi yapar temizlikleri.
Neyse. Come on.
Selma ablam. Almaya belki gelir. O sonradan gelir. Geziyorlar. Alo! Dur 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 cici giydireyim. Otur da.
Arkadaşlar,
Öyle olursa işte taşınırlarsa yanına bir belki gidelim
bu karakteri açtık, çok güzel. Gelen var mı lan?
ya da biz gittiğimizde toplayacak gibi olur mu? Yardım ederiz. Annemin işte
Vıy vıy vıy. Ne? Hayır. O benim, ben de onu.
Islak mendil.
Let's do this. Here we go.
Neyse ıslak mendil.
We did that, there we go. I wanna go. The party, yo, I wanna go. We did it, we let go. I wanna go. We do, we wanna, wanna, wanna do.
Ben sakın niye açtım? Anlatmak
Halifa.
Nerede
Woohoo! Kazanıyoruz arkadaşlar. Sofia Bro and Victor. Bırak bırak. Benim yumurtam çok sıcak. Lan öldür. Gel lan Penny. Yıldız oyuncu geliyor. Kırk. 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 İki yüz kırk güzel. Kendime alabiliyor muyuz? Kaçtı? Yedi seviye mi? Yıldız gücünden yavaşlatan mı? Yanık mı? Dokuz seviye mi? Vay vay vay. Neyse devam edelim. Çok iyi ya bu kostüm. Arkadaşlar yakıyor.
Peynir Boy versus Kara Şövalye Lumi. Üç kostüm var bu arada. Ya! Boy mi? Ben bu ay, Spike'den intikamını alacağım o. Kara Şövalye yenmek neymiş gör. Nasıl bağırıyor la? Yes. Yıldız oyuncuyum arkadaşlar. Hiç yıldız değil ama bu yıldız oyuncu olmuş o takımdaki bu. Ee. Oh. Ay. Tana görev varmış. Bunu çok seviyorum. <coughs> Birazcık seviyorum diyelim arkadaşlar. Lan bizim takım ah. Bizim takımda bir kostüm var. Ay iki kostüm var. Birisi Amea. Birisi de ben. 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 Ben nerede ha? Mamma mia. Nope. Nope, nope. Ah. Oh. Kıskandırıyorsunuz beni. Kıskandırıyorsunuz beni. Kıskandırıyorsunuz beni. Ben alıp. He's the best, best you to be real, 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 real day. Kazandık. Kartın takı. Yıldız Hoca'nın hepsi öldürdü beni. Ama ben de oyunu kazandırmak için yardım ettim. Kaç kere kazanacağız? on beş o on beş yaparım.
O beş olması da çok uzun olacak. Ama olsun, ben kazanacağım. Merhaba şu dünya şöhreti mi? Allah. Kaçıncı dünya şöhreti alıyor? Ben bunu alırım.
Little drummers don't step out. I'm throwing my spoon in the corner.
Horace the Forest. Üç mü?
I get my kicks from my sticks.
Gelin lan bura. Nasıl kay? Heh. Şöyle bir öldürün ya.
My kicks from my sticks.
Ben bir can bıraktırdım. Ciddiyim.
Even the smallest cow. Are we done yet?
Uçak çok zormuş çocuk. Çocuk var ya çok zor.
Even the smallest cow has horns. I won't be getting up from this.
Ne?
Just get out of my way.
Bu benim deyim.
I'm throwing my spoon in the corner.
Hayır hayır.
Really uncomfortable.
O takımda da çok çok zormuş.
This is really uncomfortable. Seven glass teeth and broken teeth.
O takımda ne var? Hangi ben çok ben göremedim ben. Ha.
I won't be getting up from this.
Bir tane yaparsın. Olur.
Let's kick this up a notch. I double kick that ears you up the ear. Pain doesn't kill, but it makes you weak.
Benim canım kaldı arkadaşlar, beni koruyun. Evet, karşıda bunu alırım.
I ran to the finish like a goose in a swamp. There's still space behind the sauna. I won! Yay! Can I go home now? And so the forest answers as you scream. Even the smallest is like the beat.
Ha.
Let's lick the cat on the table. Guess you can't handle my tempo. Life is like a dancing on potion. Didn't miss a beat. I wish you all the sunshine.
Ha, belki çok da ben öldürdüm arkadaşlar. Ve birazcık sessiz oldum ama.
Turu tamamla artık oğlum.
I rock them, you just roll them.
Kara Şövalye çok iyi arkadaşlar. Benim artık Lumi'yle oynarım ya. En çok. İkinci olarak Karızaleri ve Lavri. Öyle. Lan benden Lumi'yi mi çaldın? Gel lan görürsün sen. Lumi benden çalmış ha. Yalancı adam. Draco.
One, two, one, two, three, four. Dancing like the seagull.
Of,
Antaa tulla lunta tulvaan ja jäitä porstuaan.
Burpa. Burpa mı ne diyorsun?
I won't be getting up from this. Antaa tulla lunta tulvaan ja jäitä porstuaan. Even the... Let's jump into cold water. Soittaa kuin I won't be getting up from this. Let's take this up a notch. Let's leave back on the table.
O Lumi de çok güçlü. O yıldız oyuncu oldu. Öf. Çok zor çıktı bu Lumi. Aşamalı oynasak mı? Birazcık aşamalı oynasım geldi. Hiç oynamadım. Hiç. Yes. Knockout. Hangisi? Çıkale olmadı be.
No rest for the wicked. Mister B is gonna be so happy.
Arkadaşlar ben yıldız oyuncu oldum. Baksanize.
Jeez Louise. Hold on to your hats. Mister B is gonna be so happy.
Arkadaşlar kazandık bu turu da. Arkadaşlar şimdi ilk bunu bitiriyoruz. Size hoşça kalın.
Going in at two hundred
Ve bay bay. Şunu alalım. Bizim için önemli. Hadi. Efla. Neyse. Hoşça kalın.